Bağla ağzını.
Şimdi sistem bozuldu, senaryo yapacağız. Başka bir şey yok.
Tamam, sen aşağıda.
Oturalım arkadaşlar.
Dışarıdan kabine nasıl giriyor?
Kabine gelmiyor abi. Dışarıdan kabine gelmiyor.
Hayır, hayır.
Ama kaldı ya diyelim mesela vatandaşlar kaldı, biz gelip kurtarma yapacağız.
Bu sistem öyle değil işte. Ben size onu anlatacağım. İşte onları indirir, size teslim eder. Siz hemen onu 112'ye. O şekilde bir çalışma yapabilirsiniz orada.
Tamam.
İstasyonumuzdan arıyoruz diye sürüş yapma.
Şimdi arkadaşlar neydi? Kabinimiz bozulduğu zaman ekibimiz yürümüyor. Aşağıdan bize haber geldi, sürüş yapamıyoruz diye burada kaldık. Şimdi hazırlığınızı yapabilir.
Kötü senaryo, havada kaldık. Bunu hızlı bir şekilde tahliye etmemiz için operatör arkadaşlarımız emniyetini kuruyor. Yerdeki ekip arkadaşlarımızla birlikte en güvenli bir şekilde sizleri tahliye edeceğiz.
Ama tabii ki sert.
Yazı arkaya.
Küt diye vurma, böyle vurma yok.
Bekle bir saniye, onu
Ama gene de ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu
Şuradan kolunu geçir.
Nasıl değil?
Şeye bırakıyorsunuz. Elini hesabına bırakıyorsunuz.
Bırakmıyorsun zaten abi. Şu anda onu yapma.
Bunu da yani.
Ben sana göstereceğim.
El freni demiyor musun Ömer abi? Mavi el freni.
Ben ilk defa böyle bir şey gördüm.
Yani Türk
Her şeyde bir operatör olması.
Bizim diğer teleferiklerden farkımız şu an sadece o elini tuttuğu yerden tut. Mavi cihazdan Evet.
Tamam, o kadar. Başka bir şey yapma. İndir abi. Yavaş yavaş indir.
Tamam abi, ben
Şurada. Şurada.
Tamam, ben
İndir abi. Sağ. Sağ, kızımız hafif zaten gitmiyor.
Karıncaya dikkat et.
Aşağı indikten sonra ellerini serbest pozisyona alabilirsin. Bir tane de gazeteci göndereceğiz. Ondan sonra kimseye göndermemize gerek yok.
Bayağı basit bir şey.
Abi güvenlik şey yapma arkadaşım, telsiz ihtiyacımız var, gel. Sen benim arkamda dur dostum.
Gelir alırsın sen.
Biz burada her yıl 3 kere en az olmak üzere tatbikat yapıyoruz. Bu tatbikatlarda şöyle, buradaki teleferik sistemler zaten dünyanın en güvenli teleferik sistemlerinden bir tanesi. Varger sistemi. Bu sistemde bizim ve ola ki bir durumda teleferimiz duruş yaşadığı zaman dışarıdan herhangi bir müdahale olmadan zaten sistemdeki kurtarma malzemeleri kabinin içinde oluyor. Kabinin içinde olduğu için de biz anında yani işte tesisimiz yürümüyor, bozuldu. Hemen anında içerideki operatör arkadaşımız hemen içerideki misafirlerimizi tahliye edebiliyor. Yani en az kurtarma süremiz bizim 5 dakikada falan biz operasyona başlamış oluyoruz. Bir yılda 3 kere tatbikat yapıyoruz. Bununla alakalı personellerimiz her yıl iş güvenlik uzmanlarımızdan yüksekte çalışma eğitimi alıyorlar. Bununla alakalı eğitiliyorlar. Her an denetleniyorlar. İşte bu şekilde oluyor. Yani kabinimiz bozulduğu zaman, ha bir de şöyle bir şey var. Mesela elektrik gitti, bizim burada jeneratörümüz var. Jeneratör bozulduğu zaman dizel tahliye edebilecek ekipmanlarımız var. Yani sürekli biz burada bu işleri yapıyoruz. Problem yok. Kabin gidecek. Kabin içinde operatör arkadaşlarımız olacak. 5 ya da 6 kişi içinde misafir olarak alacağız. 100 metre ileride bir futbol sahası var. Oranın içine indireceğiz yolcularımızı. Aşağıdan tahliyesini yapacağız. Bununla beraber jandarma ve itfaiye ekiplerimiz de burada bize destek olacaklar. Sistem birbirine bağlı. Biri giderken öteki de aşağıya geliyor. Yani aşağıdan varger sistemiyle öyle. İki kabinde de bu kurtarma sistemleri mevcut. İki kabinde de kurtaracak arkadaşlarımız mevcut. Yani iki kabinde de aynı anda biz operasyona başlayabiliyoruz. Yani önce bir kabin sonra diğer kabin gibi bir kurtarma sistemi bu sistemlerde yok. Kurtarma aşamasında yani örnek vereyim. İşte varger sisteminde bu kabinlerde 55 kişi taşıyoruz biz ortalama. Bu sistemlerde ekipmanlarımız kabinin içerisinde olduğu için diğer sistemlerde ekipman dışarıdan geliyor. Yani kurtarıcı önce direğe çıkıyor, sonra halattan kayıyor, sonra kabine inip sonra yolcuyu kurtarıyor. Ama burada ekipman içinde olduğu için biz anında müdahale edebiliyoruz. Yani düşme ihtimali sıfır çünkü burası bizim Sanayi Bakanlığı tarafından denetlenen bir kurum. Ayrıca Türkiye Makine Mühendisleri Odası'ndan da bizi denetliyorlar. İnanılmaz kontroller yapılıyor.